Düzeltmem gereken, beni itham eden bir takım cümleler oldu. Onları karşılığını vermem lazım.
Şimdi
Düzeltmem gerekiyor çünkü Türk tarihiyle ilgili konuşan bendim.
buyurun. Buyurun, sıraya aldık, hadi bakalım. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türk tarihi kadar temiz, dünyanın başka hiçbir tarihi yoktur. Tarihi olmayanlar ancak böyle düşünebilirler. Şimdi sürekli olarak dile getirdikleri Türklerin tarihinde büyük katliamlar vardır diyor. Türklerin tarihinde katliam yoktur. Savaşlar vardır, doğru. Ama katliam dediğiniz şey savaşan insanların değil, savaşmayan insanların durup dururken katledilmesi, öldürülmesidir. Bana o zaman tarihinizi açıkça söyleyebilirseniz söyleyin varsanız. Ermenileri kim katletti? Hadi bakalım gelin burada tartışalım. Var mısınız? O zaman gelin tartışalım. Ve bütün belgeleriyle göstereyim. Peki Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslarla işbirliği yapan Kürt aşiretleri hangileriydi? Söyleyin. Söyleyemezsiniz. Ermenilerle Kürtlerin 1935'te önce Halep'te, daha sonra da Suriye'nin yine o kasabası, oradaki iki toplantının Ermenilerle Kürtlerin bir araya geldikleri ve yaptıkları toplantıyı bana nasıl izah edeceksiniz? Edemezsiniz. Seyit Rıza diyorsunuz. Seyit Rıza hangisi Kürttü Dersim'dekilerin? Hangisi Kürt aşiretiydi? Haydaranlı mıydı? Seyit Rıza mıydı? Horasanlı? Kime siz sürekli olarak böyle ırkçılık yapıyorsunuz? Etnik ırkçılık yapa yapa ondan sonra vatandaşımız olan Kürtleri Türklerle karşı karşıya getiriyorsunuz. Ben meşrulaştırmıyorum. Aksine siz sürekli olarak bunu söylüyorsunuz. Sürekli olarak Kürt Kürt deyip duruyorsunuz. Bırakın. Önce vatandaş olmaya bakın. Bir ülkede yaşıyorsanız o ülkenin bütün insanların problemlerini dile getirin. Ama siz Türk tarihinden habersizsiniz. Türk tarihi, Türkler katliam yaptı diyorsunuz. Haydin oradan. Hepinize saygılar sunuyorum.